Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Cihat e. Çiçek yatırım stratejisi olarak haklı ve haksız yönlerini ele almış olacağız. Ben Cihat E. Çiçek'i takip ettiğimde YouTube'da yaklaşık olarak on bin civarında abonesi vardı. Belki on bin bile yoktu. Yaklaşık iki buçuk sene önce takip etmiştim. Tabii günümüzde iki yüz dört binlik bir abonesi var ama anlattığı şeyler o günden bugüne değişmedi. Stratejisini, stratejisini hep korudu. Stratejisine üç tane ana temel stratejisi var. Kredili konut. Aslında konuta karşı olduğunu söylüyor. Lakin kredi konusunda konuta kredi verildiği için bu denli mortgage kredisi gibi düşündüğümüz zaman konutun cazip olduğunu söylüyor. Altın ve gümüş metalci olduğunu söyler kendisi her fırsatta ve bir de fon, sepet olarak da fonlardan da, e, yatırım yaptığını biliyoruz. Kredili konut Cihat e. Çiçek için, e, oldukça önemli bir konuda. Çünkü şu stratejiyi kendisi çözmüş. bir milyonluk konut var ve bir milyon cebimde para varsa ben direkt doğrudan bu bir milyona konut almam. Örneğin iki yüz bin T L'si ile, e, ana para olarak sekiz yüz bin T L'si ile de kredi çekerim. Kredi faiz oranı ne olursa olsun bu benim umurumda değil. Zaten yıllar içindeki enflasyon bir şekilde bu kredi, e, faizinin önüne geçecek şeklinde yorum yapar. O geri kalan sekiz yüz bin T L'ye de isterse tekrar konut alabilirim ya da bunları altına ya da fonlara yatırabilirim şeklinde yorumları vardır. Ben ilk dinlediğimde yanlış hatırlamıyorsam yıllık enflasyon benim hatta bir, e, cetvel vardı. Bir, ben de cetvel düzenlemiştim. Bu cetvelde yıllık olarak yüzde on beşlik bir enflasyon baz almıştım ben o, o yıllarda. Çünkü o yıllardaki enflasyon yüzde on beşti. Sonra tabii yüzde seksen ve yüzde yetmiş gibi ciddi bir artışa, e, geldi. Durum böyle olunca da Cihat bu konuda haklı çıktı. Çünkü üç yıl öncesinde bile bir konut aldığımız zaman şu an hiç kimse bunun faizini düşünce konumda değildi. Çünkü konutun fiyatı örneğin üç yüz bin T L olsun. Faiziyle de altı yüz bin T L ödeyin. Ancak üç yıl önceki üç yüz bin T L'lik konut şu an bir milyon T L. Ve burada da krediyi, yani, e, konut kredisini üç yıl sonra kiracının ödemesi mümkün olabiliyor. Yüksek enflasyonun böyle bir etkisi oldu. Tabii bu dönemsel enflasyon eğer bu denli yüksek çıkmasaydı, Covid patlak vermeseydi, ülkeler para basmasaydı Ee, belki yüzde onluk bir artış olacaktı Türkiye'de enflasyon olarak. Bu sefer ne olurdu? Siz bir milyon konut almış ol-, olasınız. Hani bundan üç dört sene önce, e, iki yüz bin T L peşinatınız olsun. yüzde onluk enflasyon artışı demek de şu olur. bir milyonluk konutunuzun bir sene sonra bir milyon yüz bin T L olması. Ancak Türkiye'de konut fiyatları çok uzun bir süre olduğu yerde durdu. Yani son üç dört yılda artış gözlemlendi. Özellikle de son iki yılda. Ee, uzun yıllar içerisinde konut fiyatı sabit kaldığı için yatırımcılar için cazip konumunda değildi. Dediğim gibi yüksek enflasyon Cihat'ın bu stratejisinde gayet güzel iş yaptı. Kredi kartıyla altın alma konusuna gelirsek Cihat her düşüşü kendisi bir fırsat olarak görüyor ve, ve bu fırsatlarda da kesinlikle altın almanın, e, mantıklı olduğunu söylüyor ve kredi kartı faiz oranlarının da, e, düşük olması asgarisini ödeyerek ve kredi kartında açılan limitte tekrar altın alarak bir döngü haline geliyor. Yalnız buradaki problem şu, tamam altın uzun vade için koruyan bir yatırım aracı ama yani almış olduğunuz altın ne yazık ki son günlerde, son yıllarda daha doğrusu bir artış söz konusu değil. Belki bizde dolar arttığı için gram olarak artıyor gibi gözüküyor olsa da ons fiyatı üzerinden artmıyor altın. Tabii burada diğer bir mantıklı stratejisi şu altınla ilgili. Eğer diyor dolar, e, seçimden sonra yirmi beş otuz T L olacaksa, bu sürekli gündemde, ben altın almaya devam ederim. Çünkü dolar ne kadar artarsa altın T L olarak da otuz bir nokta bire bölünüp dolar kuru üzerinden çarpıldığı için, e, altın almakta da fayda var şeklinde düşünüyor. Çünkü ödemesi T L ile. Yani Cihat E. Çiçek'in bütün modeli borç ekonomisi üzerine. Eğer bir ülkede gerçekten yüksek enflasyon varsa ve para birimi eriyorsa itibari para olarak hangi ülke olursa olsun, şu an Amerika'da da enflasyon var ama Türkiye'deki kadar değil. Bu tip ülkelerde yapılması gereken tek şey, en önemli şey ya da borçlanılabildiği kadar o ülkenin para birimiyle borçlanıp bu paralarla da enflasyona endeksli, örneğin ev, araba, arsa, e, ayçiçek yağı bile olabilir bu. E, bunlardan alıp beklemek yahut, e, bir kısmıyla da yatırım yapılmak isteniyorsa da, e, uzun vadeli düşünülen yatırım araçları olan altın, gümüş gibi metallere de e, ağırlık vermek. Zaten sepet, e, fon sepeti yapması sebebi de şu. Eğer hani e, teknoloji his, şirketleri, hisseleri ya da petrol bunlar yukarı doğru gidecekse, şu an alım konumundaysa zaten ben sepetimi yapmışım. Altın da var, gümüş de var, bütün yatırım araçlarında varım. E, hepsi bir şekilde birbirini dengeler şeklinde bir stratejisi var. Ben stratejisini kesinlikle doğru olarak düşünüyorum, görüyorum. E, zaten konu başlıklarına bakarsak da anla, anlamış olacağız. Altın gram fiyatları hesaplamaları ve benim için neden e, şeklinde. Altın mesken borsalarda kayıplara odaklanır. İnternetten internet kesintisi olmuş. Çok sayıda yatırım çeşidi olan yatırım fonları ile yatırım yapmak. Bu şekilde genel olarak baktığımızda zaten bütün anlatımları kredili konut, kredi kartıyla altın almak, fon sepeti almak. Yani bütün bunlarda borç e, borçlanarak, T L cinsi borçlanarak, yatırım aracı alarak kendisini bu yüksek enflasyondan koruma şeklinde. Bu arkadaşlar e, videomuz bu şekilde. Hani Cihat E. Çiçek'in ben yıllardır takipçisiyim. Birçok şeyini mantıklı görüyorum. Mantıksız gördüğüm şeyler de oluyor tabii ki ama bunlar kısaca şu. Altın konusunda yani sen tamam okey düştükçe alıyorsun ama trade yapman gerekiyor. Bir noktada direnç noktalarından bunu satman lazım. Çünkü örneğin ons iki bin dolara geldi. Sen satmadın ve iki bin dolardan da alım yaptın. Ons oradan bin altı yüz dolarlara geldi. Sen hala alım yapıyorsun. Yani genel olarak hani günlük day trade'den bahsetmiyorum ama aylık olarak bakıldığı zaman aylık bazda destek ve dirençlerden en azından dirençten yüzde yüz satmıyorsan bile yüzde otuzluk, yüzde kırklık belki yüzde ellilik kısmını satıp nakite geçmen. Eğer altı doğru iniyorsa zaten fiyatlar kademeli olarak tekrardan almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum ama kendisi şunu belirtiyor. Ben diyor trader değilim. Ben sürekli alırım. Tek bildiğim şey almak diyor. Ee, ama günün sonunda da bu alınan altın, gümüş ya da fonlar bir noktada satılması gerekiyor ki karşılığı olarak örneğin ev, araba ya da tişört alabilelim. Öyle değil mi? Bütün buradaki amacımız zaten bizim yüz T L ile girdiysek bu işe gün sonunda e, tişört de yüz T L olsun. E, günün sonunda yani zaman geçtikten sonra tişört yüz otuz T L oldu ve sen burada yüz yirmi T L kazandıysan on T L'lik kaybın var. Çünkü alacağın her neyse onu almayıp burada yatırım araçlarından daha fazla bir kar elde etmeyi düşünerek yapmış olduğun yatırımda T L bazlı artsa da enflasyona karşı kaybediyorsan sen kaybediyorsundur. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Yorumlarda lütfen belirtin, e, Ya da diğer ekonomistler hakkında da yorum yapmamı istiyorsanız lütfen bunlardan da bahsedin, belirtin arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi mutlaka belirtin. Kanalımıza da lütfen abone olun. Görüşmek üzere.